Yanındaki yandaşları, bak bu Müslümanlar gidiyorlar. Onlar orada devlet olurlarsa başımıza bela olurlar. Ne yapalım? Hazır bunlar bir araya toplanmışken bunları imha edelim. Ben bütün konferanslarda, fırsatlarda hep bunu dile getirdim. Müslümanlar tarih boyunca hiç savaş yapmadılar. Hep kafirler saldırdı. Resulullah'ımız Medine'de kafirler saldırdı Bedir'de. Kafirler saldırdı Uhud'da. Onlar saldırdı Hendek. Müslümanlar Hendek kazıyor. 19 Haçlı savaşları kim saldırdı siz söyleyin. Onlar saldırdı. Şimdiki tarihte Amerikan savaşları kim saldırıyor? Onlar saldırıyor. IŞİD'e Müslüman demeyin, boşuna da dininizden olmayın. IŞİD dinsiz imansız İngiliz paravan şirketidir. Allah şerlerini başlarına çevirsin. Tekrar ediyorum. IŞİD dediğimiz dinsiz imansız İngiliz paravan şirketi. Onlar tarafından kurulmuştur. Musa Aleyhisselam ümmeti topladı. Anlaşmalar yapıldı. Denizin kıyısına geldi. Kilit noktası. Burası çok önemli ve bu geceyi kapatacağım. Dedi ki ya Rabbim, denizin önüne geldik. Gidecek yer yok. Ardından Firavun geliyor. Yanındaki Müslümanlar işte burada ayıklanmaya başlıyor. Allah'ın imtihanı. Ya işte sen bizi buraya getirdin de Firavun'la anlaşma mı yaptın? Bizi ona yem mi ediyorsun? Kalktılar Musa Aleyhisselam'a komplo teorisi kurdun diye hayaller kurmaya başladılar. Ya sen bunu nasıl söylersin? Musa Aleyhisselam'a nasıl bu ihaneti yaparsın? Ha, orada çıktı bazı şeyler ortaya. Yani Müslümanım görünüp bazı kötüler ortaya çıktı. Bu dünya tarihinde hep olmuştur. Günümüzde de aynı şeyler böyle ortaya çıkıyor. Bakıyorsun senin yanında, bakıyorsun başka dertlerde falan. Allah bizi istikamette daim eylesin. Samimi, sadık, dürüst Müslüman olmaya muvaffak eylesin. Musa Aleyhisselam ellerini kaldırdı. Ya Rabbim, Allah Celle Celaluhu, ya Musa buyur. Ben bir kul olarak yapabileceğim daha bir şey kalmadı. Ya Musa, bu iş bana mı kaldı? Sana kaldı ya Rabbi. Ön deniz, ardında Firavun. Artık daha yapacağım bir şey yok. Bu iş bana kaldıysa kolay. Elinde o kuru değnek var ya, kuru değnek asa. İdrib bi asakel bahr. O asanı şöyle denize bir vur. Denize bir dokundu, tam 9 tane yol açıldı. Bir tane değil, 9 tane yol açıldı. İş Allah'a kalırsa iş kolay. Ancak biz o denizin kıyısına kadar gitmemiz lazım. Fırsatları değerlendirmemiz lazım. İmkanları kullanmamız lazım. Allah kapıları açıyor. Açınca kullanacaksın, yürüyeceksin, devam edeceksin. Ondan sonra ya Rabbim daha yapabileceğim bir şey yok. Bu iş sana kaldı. Ve iki şey ihanete gelmez. Bir, anne babaya ihanet. Allah ona müsaade etmez. İki, mesela bir Avrupa, bir Amerika, yerli gavurlar.
İsyan eder, tuğyan eder, günah işler, Allah müsaade eder. Çünkü o günah kendi defterine yazılıyor. Ama ne zaman ki o yaptığı inkar ve isyan ve kafirlik kendisine yetmedi, bir de karşısındakini efendim yok etmeye kalkışırsa, mesela Firavun o kadar uzun hayat sürdü, ihtişamlı hayat. Nil Nehri'nin kıyısında dev bir köşkü vardı, sarayları vardı böyle etrafı sularla çevrili. Nil Nehri'nde bir damar yaptırmış oraya, havuzlu mavuzlu efendim böyle o biçim bir şeyler. Böyle bir hayat. Ama Allah ona hayat verdi. Ne zaman yerin dibine geçirdi? Ne zaman ki kendi kullarını ortadan kaldırmaya kalkıştı, senin gavurluğun bu kadar. Allah onu yok etti. Onun için zulümle abad olanın sonu berbat olur. Allah kendi dinine hizmetinde daim eylesin. Rızasına nail eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. İşte Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edilmesi, Yusuf Aleyhisselam'ın kuyudan çıkartılması, Yakup Aleyhisselam'ın gözlerinin açılması, İsa Aleyhisselam'ın göklere kaldırılması, Davut Aleyhisselam'ın tövbesinin kabulü, Süleyman Aleyhisselam'ın dünya hakimiyetinin verilmesi. Hep bugüne Aşure'ye tevafuk eder. Yarınki günün orucu 2 senenin günahların affına vesiledir. Bir sene geçmiş, bir sene gelecek. Yarın evimize, çoluğumuza, çocuğumuza bir genişlik, etrafımıza bir hayır hasenat yaparsak Allah yıl boyu bereket verir. Hadis-i şerif men vese ala ayali fi yevmi aşura ve sallahu fi sairi sene rivayet ediliyor. Onun için yarın etrafımızdaki din kardeşlerimize ne kadar bol selam verirse o kadar günahların affına vesiledir. Öğleyin ikindi arası 4 rekatlık bir namaz var. Kitaplarda geçer. 2 rekatta bir selam. Her rekatta Elham-ı Şerif, 50 İhlas-ı Şerif. İlla saymanıza gerek yok. Tahmini olarak 45 olsa da olur, 55 tane okusanız da olur. Tahmini olarak 50 tane okuduğunuza kanaat edin. 2 rekatta 4 rekat namazı kılan 50 senelik küçük günahları affediliyor. Rabbim bütün ibadet taatlerimizi makbul eylesin. Rızasına nail eylesin. Uzaktan yakından teşrif ettiniz. Bu güzel meclisi şenlendirdiniz. Allah da sizi cennetiyle şenlendirsin. Cemaliyle şenlendirsin. Yoğun mesaisine rağmen değerli başkanımız teşrif ettiler, geldiler. İnan ben mutlu oldum. Allah da onu mutlu etsin ve büyük hizmetlere muvaffak eylesin. Efendim hem ilçemizin adı gibi hem sultanlığa hem de beyliğe hem de asalete hem dünya ahiret saadetine selametine Rabbim onu vesile eylesin. Hayırda daim eylesin. İş başında olan idarecilerimizi de Allah hayırda daim eylesin. Emniyet güçlerimize Allah güç kuvvet nasip eylesin. Benim meşhur bir duam var. O duayla bitireyim. Ya Rabbi emniyet güçlerini iş güç bırakma ya Rabbi. İşsiz de bırakma ya Rabbi. Ben bunu bir cuma vaazında söyledim. Bir tane komiser Allah razı olsun beklemiş. O kadar da yoğun işi varmış. Efendim çıkışımı bekliyor. Biz en son çıkıyoruz camiden. Dedi ki ya hocam ne güzel dua idi dedi. Patent hakkını verir misin? Verdim gitti dedim ya, sorun yok. Yani Allah emniyet güçlerini iş güç bırakma. Ne demek? Sorun olmasın ya. Sorun olmasın. Allah ülkemize selametler nasip eylesin. Rızasına nail eylesin. Ve ilâ şerefin nebi ve âlihi ve ashâbi meşâkine kâfe. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli misafirlerimiz, İsmail Hünerlice hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisinden Allah razı olsun. Kendisini göndermeden önce bir hediye takdimimiz olacak. Anadolu Gençlik Derneği Sultanbeyli İlçe Başkanımız Sayın Durmuş Şen takdim edecekler. Bu arada Sultanbeyli Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Keskin, AK Parti Sultanbeyli İlçe Başkanı Ali Sevinç Bey aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Hediye sünnettir. Ben değerli başkanımıza bunu hediye etmek istiyorum. Osmanlı ve Besmele, bütün asalet var burada. Değerli başkanım buyurun, ben de size hediye ediyorum. Güzelliği bana da.
Kıymetli misafirlerimiz, program